Günaydın, salı günden hepinize merhaba. İki gündür vlog çekemedim bir türlü. Bulutçum sağ olsun yine bütün gece nöbet tutturdu bana resmen. Bu sabah da öyleydi yani. Gece 3'te uyandı. Sanki alarm kurmuş gibi gece 2-3 arası böyle uyanıyor. Neyse sabah 5'e kadar falan Bulut'u uyutmaya çalıştım. Tam Bulut uyudu, ben uyudum derken saat 7'de ada için kalktım. Çok uykusuzum yani. Sevgi geldi işte, hemen geldi gibi abla dedi sen git uyu dedi, ben Bulut'u aşağı parka indireyim. Şimdi onlar birlikte parka indiler. Ben de döndüm döndüm yatakta uyuyamadım. Dedim bir arkadaşlarıma merhaba diyeyim, videomun açılışını yapayım en azından. Sevgi yukarı geldikten sonra o Bulut'u uyutur, ben de bize kahvaltı hazırlarım. Genelde birlikte yapıyoruz kahvaltıları. Şey diyor hatta Sevgi, abla diyor sen diyor beni hiç küçük görmüyorsun, benimle oturup birlikte kahvaltı yapıyorsun falan dedim. Neden seninle birlikte kahvaltı yapmayayım? Daha önce de böyle başka yerlere ev temizliğine falan gitmiş. Hiç de benimle kahvaltı yapmıyorlardı. Ben iş yapıyordum, onlar yiyorlardı. Sonra kendi yedikleri masaya beni çağırıyorlardı ya da içeride gidip yiyorlardı falan dedi. Yok dedim, niye birlikte yiyelim yani. Hem bana da böyle bir arkadaş gibi oluyor, sohbet ediyoruz. Bu arada bu düzen konusunu konuştum Sevgiyle. Ondan sonra dedim bak Sevgi dedim ben hafta sonu çekmeceleri düzelttim dedim. Böyle böyle sen de bu şekilde düzelt dedim. Tamam abla dedi, benim için sorun değil dedi. Sen nasıl söylersen ben öyle yaparım dedi. Onun dışında da işte benim mesela bulaşıkları elde yıkamama tikim var. Böyle ben elde yıkanan bulaşıktan çok tiksiniyorum. Hani bunun sevgiyle alakası yok. Yani ben kendim de yıkasam bilmiyorum, bana sanki böyle onlar pis gibi geliyor. Yıkıyorum mesela elde, sonra tam böyle raflarına yerleştirecekken alıyorum geri bulaşık makinesine koyuyorum. Sevgiye dedim, Sevgi dedim hiç bulaşıkları elde falan yıkama dedim. İstemiyorum o şekilde dedim. Tamam abla dedi yani. Öyle şu anda devam ediyoruz. Çünkü çocuklar da çok alıştı. Sevgiye ben de alıştım. Öyle yani. Neyse şu anda saat 10 oldu. Gideceğim birazcık içeride uzanacağım. Ondan sonra uyuyabilirsem, uyuyamazsam artık bir çay suyu koyarım. Onlar geldiğinde birlikte kahvaltı yaparız.
Sevgiyle kahvaltımızı yaptık. Hatta ben kendime şöyle bir keyif çayı da koydum. Sevgi de namaz kılıyor. Bulut'cum da uyuyor. Vallahi bugün Bulut'un oyuncaklarına bir ayırma gibi planım var. Ama çarşıya da gitmem gerekiyor. 3.30'da da Ada kurstan çıkıyor. O yüzden belki çayımı içip ben evden çıkarım. Çarşıya giderim. Bir Adaks'a gideceğim. Ondan sonra dönüşte de herhalde adayı alır gelirim. Geldikten sonra oyuncakları düzenleyebilirim. Öyle düşünüyorum. Öyle işte birazcık dedim gelin evine bakayım. Çayımı da içeyim. Şu mantar altlığı da Ikea'dan iyi ki almışım. O kadar güzelmiş ki ya, çok kullanışlı böyle. Öyle işte. Neyse ben şimdi kahvemi, çayımı içeyim. <laughs> Tekrar görüşürüz. Çayı içtim. Bir de dedim kendime kahve yapayım. Evde zaten işleri yaptı Sevgi. Dedim sen Bulut'u aşağı indir, birazcık parkta oynat. Hem böyle bir poşete işte armut, kuru yemiş falan da koydurdum. Onları da yedirecek. Ben de şey yapacağım. Dün Güntaş'tan şey aldım. Kilitli torbalardan aldım yine. Bulut'un oyuncaklarını düzenleyeceğim. Çünkü çocuk puzzle'larla oynamak istiyor. Parçalarını bulamıyor. Bu sefer bütün çekmeceleri döküyor parçalarını bulmak için. O yüzden şimdi Bulut'la birlikte yapar, yani Bulut evdeyken daha doğrusu bana müsaade etmez diye Sevgi'ye dedim sen onu işte götür dışarıya. O da tamam dedi ama öncesinde bir kendime kahve yapacağım. Bir enerji almam lazım. O kadar oyuncağın içinden nasıl çıkacağım bilmiyorum. Neyse hemen birlikte kahveyi yapalım. Bugün aslında size de söyledim, çarşıya gidecektim. Ama gitmekten vazgeçtim. Çünkü zaten Adanın yarın İngilizce kursu var. Gideceğim. Bugün hem gidip bir de yarın gitmeye gözüm yemedi. O yüzden dedim yarın Adayı kursa götürdüğümde o arada ben işlerimi hallederim. Bugün asla pijama <laughs> modundan çıkamıyorum valla. Ama bu arada bakın Pente'den aldığım pijama böyle oldu. Onu da göstereyim dedim. Neyse ben daha önce de almıştım kilitli torbalardan ama onlar biraz daha küçüktü. Bakın bunlar ebat olarak bayağı büyük. Bunlardan aldım işte. Şimdi birlikte boşaltalım. Bulut'cum gelmeden buraları düzenleyelim. Böyle tam var ya İkizler Burcu olmayı iliklerime kadar yaşıyor olabilirim. Gitmekten vazgeçtim. Şimdi içime dert oldu. Keşke gitse miydim acaba falan diye böyle çarşıya. Ama bugün gitmeyeceğim ya. Şey yapacağım. Yalnız saat bu arada 2.
Bir Fatsa markete inip böyle bir salata malzemesi falan almak istiyorum. Çünkü salata yapmak için ya ben de şuradan saçımı düzeltmeye çalışıyorum. Şöyle duruyor ya, meğer kapının <laughs> koluymuş o, saçım değilmiş. Neyse, salata malzemesi alacağım. Hiç salata malzemem yok. Öyle. O yüzden şimdi hızlıca buralara bir toparlayalım. Daha var aslında da hepsini dökmedim. Kilitlerin ağızlarını kapatmam. Parçalarını buldukça eklemeye devam ederim. Şu legoları iki torbaya koyarım. Tek torbaya sığmaz. En azından Sevgi de Bulut'la ya da Ada'yla birlikte oynarken o da bu şekilde yerlere doldurur. Oyuncak işini hallettim. Çekmeceleri yerine de taktım. Sevgili Bulut da geldi. Ben şimdi makineye çamaşır <laughs> atacağım. Parka giderken çocuğun ayağına girecek çorap bulamadık. O kadar şey olmuş yani, çamaşırım birikmiş. Aslında benim sorumsuzluğum oldu biraz. Neyse, yine çamaşır sepeti tabii ki ağzına kadar dolu. Şimdi hemen onları yıkayacağım.
Karnımızı evde doyurduk. Zaten ben makineye çamaşır falan atmıştım. Şimdi Sevgiyle birlikte çocukları bıraktım. Dedim Sevgi sen bekle, 5'te çıkıyor ya, saat 4. Ben manavdan alacaklarımı alayım. Ondan sonra geleyim dedim. O da tamam dedi. Şimdi manava doğru gidiyorum. Öyle işte. O da bayağı güzelmiş. Ya böyle yelek falan giydim ama çok güzel bir hava var. Ay çok yoruldum ya. Dizlerim ağrıyor. Sevgi de şey yaptım. Büyük balkonun, salondaki balkonun camlarını sildirdim ona. Tertemiz oldu. Şu saksı almıştım ya. Toprak da aldım ama bir türlü tohum almayı sürekli unuttuğum için onları şey yapamadım. Yarın çarşıya gittiğimde onları da alayım. Temiz temiz balkonuma saksıları takayım. Tabii çıkar mı biber falan bilmiyorum ama işte deneyeceğim. Eve geldim arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. O kadar sıcakmış ki dışarısı, size anlatamam. Neyse aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir tane kıvırcık aldım. Çok tazeydi ama meyveler hiç taze değildi. Az aldım. Şöyle iki bağ semizotu aldım. Kiraz, erik, sonra havuç, yeni dünya, muz, bir de kavun aldım. Ben bu kavundan ilk kez görüyorum biliyor musunuz burada? Yani hayatımda ilk kez görüyorum. Bakar mısınız? Süreyya kavunu diye geçiyormuş. Çok da güzel kokuyor. Normal kavun vardı. Bir de bu kavundan vardı. Niye netlemedi bu ya? Ha. Adama sordum. Abla dedi bu dedi en güzel, en lezzetli kavun dedi. Öyle deyince bundan aldım böyle iki tane. Ne kadar tutmuş? 73, 74 lira diye işte. Böyle burasına 400 lira falan verdim, <laughs> geldim. Gitmeden önce Sevgi camları sil demiştim ya, sağ olsun mis gibi yapmış camları. Vallahi ben bayağıdır silmiyordum, ne yalan söyleyeyim, şu üst taraflara özellikle çıkmaktan çok korkuyorum. Benim zaten çocukluktan fobim var yani, annem benim gözümün önünde camdan düştüğü için asla yani öyle yükseklere falan tırmanamıyorum. Şunda daha demin ada yaptı, şurada bir leke var. Camdan bakarken ben de korkumdan hemen kapattım, düşerler falan Allah göstermesin. Masayı da buraya koymuş Sevgi. Yine buralara adoş yaptı. <laughs> Slime oynayacağım diye. Öyle. Ay burada yarın kahvaltı yapalım madem ya. Buraları sildi, süpürdü, temizledi.
Kahvaltımızı yarın burada yaparız. Güzel olur. <laughs> Ay vallahi yaz geldi herhalde artık. Çok şükür. Şimdi gideceğim içeriye, kendime bir kahve yapacağım. Ondan sonra makinede çamaşırlar var. Makineye atmıştım ya Bulut'un kıyafetlerini, onları kurutmaya atarım. Öyle. İşte. Neyse geçeyim içeriye ben şimdi. Bu daha fazla değil miydi?
Ne?
Kinetik kum daha fazla değil miydi?
Fazlaydı.
Bak şimdi Bulut. Saat 6:30 oldu. Bulut kinetik kum oynuyor. Adam Ada slime oynuyor. Ben de oturuyorum diyecektim ki Bulut bağırmaya başladı içeriden. Kendime vallahi bir kahve suyu koydum. Bugün sadece Türk kahvesi içmiştim. Bir de çay içmiştim. Bir tane de kahve içeyim. Ondan sonra Bulut'u yıkayacağım. Adayı daha yeni yıkadım. Aa, benim aşkım geliyor. Öyle işte arkadaşlar. Videomu burada kapatıyorum. Hoşçakalın.